Cebirsel ifadelerde toplama işlemiyle ilgili örnekler çözeceğiz. Bunun için bir açıklamamız var. Açıklama 1, bir parantezin önünde artı işareti varsa parantez içindeki terimler işaretleri değişmeden parantez dışına çıkar. Açıklama 2 ise çıkarma ile ilgili bir parantezin önünde eksi işareti varsa parantez içindeki terimlerin işaretlerinin tersi alınarak parantez dışına çıkarılır. Bu iki açıklamayı unutmayacağız. Bunun için birinci sorudan başlıyoruz. Cebirsel ifadeleri üzerinde tanımlanan toplama işleminin sonucu hangisidir demiş. Şimdi 5 ile çarpacağım. Eksi 20x artı 5 artı 4 kere 3 12x, 4 ile 6'yı çarparsak eksi 24. Eksi 20x artı 12x. 20x'ten 12x'i çıkarırsam ne kalır? Eksi 8x. Yani eksi 20 borç olarak artı 12 de alacak olarak düşünülürse ikisi arasındaki fark eksi 8 borçtur. Artı 5 eksi 24. Burada da aynı şeyi uygularsak eksi 19. Eksi 8x eksi 19. Yedinci sorumuz 4 ile x eksi 6'yı çarpacağım. 4x eksi 24 artı 2 ile 4'ü çarpacağım 8x. 2 ile eksi 3'ü çarpacağım eksi 6. 4x 8x benzer terim toplarsak 12x. Eksi 24 ile eksi 6'yı topladım. Eksi 30. 12x eksi 30 Adana'yı işaretliyorum. İkinci sorumuz. Burada da çarpmanın toplama üzerinde dağılma özelliğini uyguluyoruz. Daha önce görmüştük bunu. 4x artı 4 artı 2 ile 3 ile eksi 5'i çarptığım zaman eksi 15x. 3 ile eksi 3'ü çarptığım zaman eksi 9. 4x, 15x'ten 4'ü çıkarırsam eksi 11x. Eksi 9'dan 4'ü çıkarırsam eksi 5. Eksi 11x eksi 5. 8. soru. 4 ile 7'yi çarptık 28x. 4 ile eksi 1'i çarptık eksi 4. 5 ile eksi 3'ü çarptık eksi 15x. 5 ile 5'i çarptık artı 25. 28'den eksi 15x'i çıkarırsam 8'den 5 çıkarsa 3, 2'den 1 çıkarsa 1, 13x. 25'ten 4'ü çıkarırsam artı 21. 13x artı 21.
Adana'yı işaretledik. Üçüncü sorumuzda 5 ile eksi x'i çarpıyorum. Eksi 5x. 5 ile eksi 3'ü çarpıyorum. Eksi 15. 2 ile x'i çarpıyorum. Artı 4x. 2 ile eksi 4'ü çarpıyorum. Eksi 8. Eksi 5x artı 4x. Eksi 1x. Eksi 15 eksi 8 daha eksi 23 yapar. Eksi x eksi 23. 9. 6 ile eksi 3x'i 6 ile 3'ü çarpıyorum. Eksi 18x artı 18. 8 ile eksi x'i 8 ile de 2'yi çarpıyorum. Eksi 8x artı 8 ile artı 2'yi çarparsam artı 16. Eksi 18x eksi 8x eksi 26x. Artı 18 artı 16 artı 34. Eksi 26x artı 34. Dördüncü sorumuz 4 ile 5x'i 4 ile eksi 1'i çarpıyorum. 20x eksi 4. 5 ile eksi x'i 5 ile eksi 8'i. Eksi 5x eksi 40. 20x'ten 5x'i çıkarırsam 15x eksi 4 eksi 40 daha eksi 44. 15x eksi 44. 10. soru 7 ile 2x'i 14x, 7 ile artı 1'i artı 7, 8 ile x'i artı 8x, 8 ile eksi 3'ü eksi 24. Çarpıyoruz bunları. 14x, 8x, 22x, eksi 24'ten 7'yi çıkarırsam eksi 17. 22x eksi 17. Beşinci sorumuz 6 ile 2x'i 6 ile 5'i çarpıyorum. 12x 6 kere 5 30. 7 ile eksi 2x'i eksi 14x. 7 ile eksi 4'ü 7 kere eksi 4 eksi 28. 12x'ten 14x'i çıkarırsam veya eksi 14'ten 12'yi çıkarırsam eksi 2x artı 30'dan eksi 28'i çıkarırsam artı 2. Eksi 2x artı 2.
11. soru. 9 ile eksi 2, eksi 2x'i çarparsam eksi 18x. 9 ile eksi 5'i çarparsam eksi 45. 7 ile 2x'i çarparsam artı 14x. 7 ile artı 6'yı çarparsam artı 42. Eksi 18x artı 4x eksi 4x çıkarırsam. Eksi 45'ten artı 42'yi çıkarırsam eksi 3 kalır. Eksi 4x eksi 3. Altıncı soru. 5 ile eksi x'i çarpıyorum. Eksi 5x. 5 ile eksi 1'i çarpıyorum. Eksi 5. 2 ile eksi 3'ü çarpıyorum. Eksi 6x. 2 ile artı 2'yi çarpıyorum. Artı 4. Eksi 5x eksi 6x daha. Eksi 11x. Eksi 5'ten 4'ü çıkarırsam eksi 1. Eksi 11x eksi 1. 12. 6 ile 3x'i çarpıyorum. 18x. 6 ile eksi 3'ü çarpıyorum. Eksi 18. 5 ile eksi 3'ü çarpıyor. Eksi 3x'i çarpıyorum. Eksi 15x. 5 ile eksi 2'yi çarpıyorum. Eksi 10. 18x'ten 15x'i çıkarırsam 3x. Eksi 18, eksi 10 da eksi 28. 3x eksi 28. Sevgili öğrenciler, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çıkarma işlemini de bundan sonraki videoda anlatacağım.